Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza pazartesinden günden başladık. Bugün pazartesi, bugün okula çocukların yazılma günü. Bugün çocukları okula kaydettireceğiz. Şimdi ilk başta Kamber'i götüreceğiz. Kamber'i kaydettireceğiz. Ardından gereken zaten Enes'inki yakın olduğundan dolayı geri dönüşte bunu yaptıracağız. Evet arkadaşlar, bugün yorucu yine bir günümüz daha var. İnşallah bugünden sonra her şeyimiz bitiyor. Yarından sonra da çocuklarımız okula başlıyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, biz bugün okulumuza başlayacağız.
Merhaba abi noktalarım, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hı.
Devamı.
Kamber'in okuluna değil mi?
Selam abilerim, ablalarım, babamın kanalına hoş geldiniz. Bugün biz okula gidecek yarın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Ben normalde var.
Ama bugün belki de alırlar Kamber, hiç belli olmaz Enes.
Ne alacak? Ne alacak?
Almazlar ama okula.
Saat kaç? Öğlen olmuş.
Saat
Bu saatten sonra çocuk mu olur? Şimdi alacaklar ne alacak? Tamam işte ne gerekiyorsa onları yazacaklar.
alınacaklar.
Onları yazacaklar, onları yazacaklar. Ondan sonra çıkıp gelecek.
Ben gittiğimde beni alıyorlardı ama.
Ama sen ilkin götürdü gitmiş.
Hı, olabilir.
Öğlenden sonra gidin dediler ya bunda.
Niye öyle dediler ki?
Bilmiyorum yani. Öğlenden sonra bir şey oluyorlar. Müsait mi oluyorlar? Galiba ne oluyorlarsa. Öyle işte.
Olsun amca.
Evet canım, yapacak bir şey yok, olsun.
Durdular durdular bir hafta, yarın başlarlar. Yani yapılacak bir şey yok.
Yarın okullarına başlarlar. Kamber'i çok merak ediyorum. Yarın okulda ne olacak? Kamber'e bazen takılıyor. Yarın diyorum okumuşluk yok, sıfır. Orada diyorum elektrik su işler <laughs> diyor. Buradan giderken iş elbiselerini giy diyor. Orada çalış.
Derse gireceğin zaman formaların giyiyor.
Peki canım, hiç belli olmaz.
Yok benim oğlum belki de okumayı düzeltir.
Allah
Değil mi oğlum?
okumasını düzelsin.
Bir okumasını düzelsin değil mi?
Ondan sonra arkası gelir inşallah. Leo.
Biraz şey heves, içinde heves olması lazım. Belki de heveslenir ya. Bakar orada çocuklara falan. Heves düşer yani.
Arkadaşlarına, şeylerine.
Ya iş bilemem yani. Bir bakan daha iyi olur yani. İnsan onu hemen bir dakikada alabilir yani. Beyin çalıştı mı gider.
Bir tane ev sahibim, evim birinci katta oturduğumuz Merve teyze vardı ya, dedi ya benim oğlum ortaokuldan sonra başladı çalışmaya, okumaya diye.
He. He.
Belli olmaz.
Belli olmaz işte, ben de onu diyorum. Heveslenir.
Elektrik mühendisi oldu diyor. Hiç diyor okumazdı diyor. Hiç ilgisi yoktu diyor. Ortaokuldan sonra bir başladı diyor.
İşte bunu da diyorum mesela okursan meslek sahibi de olabilirsin yani. Anladın mı? Güzel meslekler edinebilirsin.
Hala şansım var yani.
Yani şansın var. Yarın iki gün sonra okuldan sonra çıktıktan sonra zaten bir pişmanlık doğar. Bir insan sigaraya başlarken hiç pişmanlık duymaz. Anladın mı? Sigaraya başlar bir hevesle. Ondan sonraki aklı başına irdi mi? Keşke babamın lafını, annemin lafını dinleseydim de bu sigaraya başlamasaydımdır. Anladın mı? Ne bileyim ne hissettim de bunu içmeseydim de. Pişmanlıklara başlar. İnsan okuldan çıktıktan sonra pişmanlıklara başlar.
Keşke ben de okusaydım.
Anladın mı? Keşke okusaydım da bu inşaatlarda gezmeseydim diye pişmanlığım başlar. Keşke yarın işsiz kaldığımda keşke okusaydım da şu anda boş gezmeseydim diye iş pişmanlığım başlar. Anladın mı? En küçük şey asker olabilir.
Okusan. Anladın mı? Gidersin vatana millete askerlik yaparsın.
En azından hani mesela liseye kadar okusun.
En az yani en az mesleğe bak. En kolay mesleklerden bir tanesi asker olmak. Anladın mı? Gidersin bir sınava girersin, sınavdan çıkarsın asker olursun. Anladın mı? Çünkü işsiz kaldığında yani onu diyorum yani. Ama okursan istediğin olabilirsin. İstediğin yanında da yani şeyini de görebilirsin, saygını da görebilirsin. Ha, okumadın ama kimse o kadar saygılı olmaz yani. Anladın mı? Şimdi bir mesela bir doktorun yanına varıyor, şöyle el koyuyorsa duruyor. Daha benden küçük mesela. Bir mesela büyük iş adamının yanına varıyor, öyle duruyor. Bir postacının yanına varıyor, öyle duruyor. Bir elektrikçinin yanına varıyor, böyle. Anladın mı? Anladın mı oğlum? Yani el koyuyorsa durmak istemiyorsan okuyacağım. Gideceğim. Hiç değilse yarın bak arkadaşların ehliyet alıp sen alamazsın. Çünkü niye? Senin üstüne 5 kişi sınava girer çıkar. 5 kere sınava girerler çıkarlar. Çünkü senin okumuşluğun yok. Sıfır. Anladın mı? Orada da okuyacağım, bir an önce okuyup işaretleyeceksin. Okuyacaksın, işaretleyeceksin. Sana bir saatiyle gelirler ehliyete. Yarın senin yaşıtların gider araba alır. Motosiklete binerler. Sen bakan sadece. Kuru bisikletine giden giden gelir. Anladın mı? Binemem yani. Bir motora binsen oradan giderken bir polis çevirir. Ya motorunu alır, ondan sonra cezanı da yazar gönderir seni. Arabaysın, arabanın alırlar elinden bağlarlar, bir de cezanı yazarlar, gönderirler. Yani okuyacağım oğlum.
Neyse.
Bu şeyin ucu okumaya geliyor yani.
Kamber inşallah babayı nasıl yaplanıyor?
Yarın askere bile gitsen, orada mesela, orada bile şitsen mesela. Mesela mesaj yazan, bir şey yazan, onlar okumuşluk her zaman önemli. Anladın mı? Okumanı düzelt. Enes de inşallah öğretmenle dinleyecek. Değil mi oğlum? Öğretmene dinleyip
Bu adam çok şey meraklı. İngilizce öğretmen olacak bu.
değil mi?
<laughs>
Biz diyor burada diyor acaba diyor yabancı dil mi konuşacak ki baba diyor. Burada diyor yabancı memleket sandı herhalde. Akşam öyle diyor. Yabancı dil mi konuşacak ki burada biz diyor. Burada yabancı değil oğlum. Burada Türkiye. Anladın mı? Burada aynı bizim köy gibi.
Öğretecek öğretmen onu diyor.
O öğretmene öğretecek. O İngilizce. Tamam mı? Buranın dili de aynı bizim dilimiz gibi. Türkçe yani. Bura yurt dışı değil. Biraz Enes sıkıntılı ya şartlar arkadaşlar. O da herhalde evde kapalı olduğundan, bir haftadan beri evde kapalı olduğundan, dışarı çıkmadığından biraz sıkıldı. İnşallah okula başladığında, arkadaşları edindiğinde, tekrar ortama girdiğinde inşallah düzelir. Kamber daha yeni yeni kendine gelmeye başladı. Kamber ilk geldiğinde bir çuvallama geçirdi. Bunlar eşekten düşen <laughs> gibi bir anormal oldu. Şimdi bayağı düzeldi. O da çok şükür. Öyle bakalım arkadaşlar. Ha, bazı arkadaşlar diyor ki köyden niye taşındınız arkadaşlar? Köyden taşınmamızın nedeni çocuklarımız. Köyde iş yok, güç yok, mal yok, mülk yok, hiçbir şey yok. Okul dersen zaten ortaokulu çıkana kadar zaten okuyorum okumuyorum belli değil. Zaten Kamber'i tutamıyorduk. Kendiniz de görüyordunuz, çalışıyordu devamlı. Hiç olmazsa buraya getirdik ki biraz okumuşluğu düzelsin. Bu belki bir şey olur. Hümeyra desen kendi ayaklarının üstünde durur, çalışsın.
Köydeki evi ne yaptığınızda köydeki ev duruyor arkadaşlar. Köydeki ev duruyor. Yazın tatile ya da gezmeye gittiğimizde bir ay, 1,5 ay durup geri geleceğiz. Oradaki bizim koy anahtarımız cebimizde.
Yine bizim o ev yani.
Varacağız, anahtarımızı açacağız kapımızı. Tekrar aynı yaşantımıza devam edecek. Oradaki eşyaların hiçbirini ellemedik zaten. Biz fazlalık eşyalarımızı getirdik. Bunlar da fazlalardı. Aldık geldik. Ha burada niye? Burada bütçemiz cebimizde kalsın gibisinden bunları aldık geldik. Çünkü almaya kalsam bunlar dünyanın parası. Biz işte mesela pazar alacak, pazara diye dünya para çekiyorlar. O yüzden yani bunları getirdiğimiz çok iyi oldu. Buzdolabı dersen öyle. Bir tane şey alacaktık.
Anne bu kıl mı?
Ne bu? Ocak alacaktık. Dünyanın parasını ikinci elciler burada var. Vallahi diyorum yüzüne bakılmaz ocakların 1 milyar para istiyorlar.
Anne kıllara bak.
Kimi dedim işte pazara gitseniz daha ucuz olur arkadaşlar. Buranın pazarı da aynı, marketi de aynı, alışveriş yerleri de ayrı. Önceden 3,5'çu vardı.
Şimdi
Şimdi milyoncu olmuş. Bazı arkadaşlar söylemiş. Biz onlara milyoncu demiyor yok. Milyarcı diyor diyor. Doğru söylemişler.
<laughs>
Yani 3,5'çu diyorduk, 15 milyoncu oldular.
öyle işte.
Gerçekten öyle arkadaşlar yani. Burası yani öyle ucuz bir yer yok yani burada. Yani onu artık kafamızdan bir silelim. Burada mesela pazara gitsen domates, biberi bile burada şiştirmezler.
He.
Esas da.
Mesela köy gibi değil burası. Köyde mesela pazara varırsın, eline poşete atarlar. İstediğin domatesi alırsın, salatalığını alırsın. Ondan sonra biberini, karabatcanı,
Biberin alın.
Ne şey dersen ya?
şunu bunu kendin seçersin ama burada seçtirmezler arkadaşlar. Alırsan al, almazsan alma. Burada öyle. Yani burası biraz daha değişik bir ülke, şehir. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Biz artık yola koyulalım. Şu bakalım nelerle karşılaşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda yola çıktık. Yine grup halinde. Mera çantanın şişini düzelt.
Tamam.
Yok şişini düzelt, kayışını diyorum. Şu anda okulumuza doğru yol aldık arkadaşlar.
Maskenin ağzına.
Ne?
Ne dedim bak maskenin ağzına.
Gelin, nereye gidiyorsun?
Buradan mı?
Buradan geçip gidelim.
Tam bir maskalı da ya.
Hala dursun ya. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bizimkiler yola çıktı. Dalton kardeşler gibi yola düştük arkadaşlar.
Biraz daha hani.
Herkes arka arkada gidiyor bakalım.
Biraz daha. Biraz daha.
Aynı diyorum Daltonlar gibi olduk.
Başlarım mı oluyor?
Hı? Evet arkadaşlar, şu anda Kongre meydandayız.
Niye?
Arkadaşlar şu anda Kamber'in okuluna geldik. İçeri gireceğiz. Arkadaşlar burası Kamber'in okulu. He? Gel. Gel gel gel. Hadi bakalım. Hadi Kamber'im bismillah de. Bir ayak at bakalım içeriye. Kamber'e diyorum bir bismillah de diyorum ayak at bakalım. İlk adımın olsun oğlum inşallah. Hadi geç. Geç geç geç. Sen. Evet arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kamberciğim buyurun.
Sonunda oldum.
Kamber biz 6 diyorduk. 7'deymiş Kamber.
Dedik siz ama beni yanlış işittiniz. 7'ye geçti dediler.
Vallahi 6'daydı ya çocuk. Biz 6'yı biliyorduk yani.
He.
7'ye geçtiğini tam işitmedik.
Geçti ya bir sene gitmedi ama geçti.
Bu sene geçmedi, geçmiş ya bu sene. Onu biz işitmiştik, atlamıştık Hümeyra.
Ha.
7. sınıfta mıyım?
Evet, bir senesi kalmış ortada.
Şimdi Kamber 7. sınıfta. Sevil şey diyor, forma şeysi var ya, formasında diyor Emrullah işittiniz mi diyor, Emrullah ne bileyim ne okulu, ilk ortaokulu diyor, o zaman olur diyor.
He.
Ona göre de şey yapacağım sık. Takım elbiselerini alıp yarın kitaplarını yarın mı diyor hocam kitapları?
Kitaplarını da verseler de bugün.
Kitapları falan yarın mı verirler?
Yok hocam.
Hiçbir şey almadık daha biz. Tamam oldu hocam.
Kitaplarını da alan da yarın.
Tamam hocam. Evet 7-8'ler okul burası arkadaşlar. Kamber'in okuyacağı okul burasıymış. 7-8'ler buradaymış. Ne? Ya biz şimdi çıktığı okulu aklımızda ya. 6-7'yi biz yani okulu geçmedi, karine gelmedi, hiçbir şey gelmedi de biz o yüzden atlamıştık yani 7'yi.
Verecek ya defterini, kitaplarını.
Yarın. Yarın hepsini verecekler. Anladın mı?
Güvenlik diyor.
İşte sen de orada güvenlikçi kalacaksın Kamber. Sen de kalabilir nöbetçi.
Kaçta gelecekmiş ya okula? Sabah.
Ya bir sorun bir güvenliğe dur.
Sor. Kitaplarım yok.
Evet arkadaşlar, Kamber'in işi bitti. Şu anda Enes'e gidiyoruz. İnşallah gelin bu yana gelin. Nereye gidiyorsunuz ya?
Enes'e mi gidiyor?
Hümeyra'nın iş yerine gideceğiz. Oradan da şey. Arkadaşlar Hümeyra'nın işe gireceği yer burası. Buraya geldik. Evet. Hümeyra yarın işe başlıyor. Hadi gelin. Bir de şu Enes'in tabletine bakalım.
Nerede buramıyoruz? Şura mıydı? Şura.
Yo baba şura.
Değil mi? Yürü yürü. Yarın Hümeyra saat 9'da işe başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Enes'in gergin bekleyişi. Burada tablet bekliyor. Herkesin bir derdi var derler ya. Buradaki de bu arkadaşlar tableti. Tablet daha yapılmadı. Bugün inşallah şifresini çözebilirlerse şifreli çıktı tablet. Bugün şifresi çözülürse bugün halledeceğiz.
Çekilsene çocuklar.
Maskeni tak Enes. Maskeni tak Kamber.
Üçü de şey benden şey olan.
Maske. Kalabalık yerlerde maskenizi takın. Evet arkadaşlar. Şu anda beklemedeyiz bakalım. Hümeyra'nın iş konusunu yaptık. İşte 10 gün bir hafta deneme süreci varmış. Belki siz bizi beğenmezsiniz. Belki biz sizi beğenmezdik dedi. O yüzden şu anda yarın Hümeyra da işe başlayacak. Kamber okula başlıyor. Enes okula başlayacak. Sevil yalnız kalacak. Evet.
Kafa dinleyeceğim.
Kafamı dinleyeceğim. Ya kafayı bozarsa? Kimse yok diye.
Niye bozum Enes'imle giderim, Gamber'imle giderim.
Değil mi?
Arada bir annene kaçarım.
Arkadaşlar. Enes hüzünlü. Şu anda efkarlı. Çünkü niye derseniz tableti yine olmamış. Şifreyi kıramadılar. Canı sağ olsun. O tabletten Enes'e fayda gelmez. Olsun bakalım. Şu anda da işte Enes'in okuluna gidiyor arkadaşlar. Şu anda Kamber'i bitirdik. Hümeyra'nın iş yerinde bitirdik. Enes'in tabletinden de havaya aldık. Şu anda yavaş yavaş daha telefona zaman diyor ya. Evet şu anda biz de yavaş yavaş Enes'in okuluna doğru yürüyoruz. Bir de oraya varalım, bir de orayı halledelim inşallah. Ondan sonra işimize gücümüze bakacağız Allah'ın izniyle. Hümeyra koşarak gidiyor tabii ki bu arada. Olimpiyatçı Hümeyra. Koşarak gidiyorsun. Bizi de bekle. Evet arkadaşlar, Enes'imizi getirdik okula. Şu anda Enes'i de buraya yazdırıyoruz.
İyi misin?
Evet arkadaşlar, şu anda okula müdürünün yanına gideceğiz. Görüşmek üzere. Hadi arkadaşlar, şu anda Enes'i yazdırmaya geldik. Şu anda müdür odasında müdürü bekliyoruz. Müdür geldiğinde Enes'imizi yazdıracağız. Okuluna başlayacak. Değil mi Enes? Yarın okula başlayacak. Sevdin mi okulu yoksa? Sevdin mi? Sevmiş arkadaşlar okulu da.
Selam arkadaşlar. Şu anda okulumuzu hallettik. Kamber'e Enes'imizi de yazdırdık. Yarın saat 8.30'da okulunda olacak Allah'ın izniyle. Yarın gelecek. Formlarını doldurduk. Yarın inşallah
Okulumuza bak.
okulumuza başlıyor. Okulumuz
8.45'te başlıyormuş dersi.
artık velileri almıyorlarmış.
He.
Sade toplantıdan toplantı çok güzel oldu böyle diyor. Gerçekten de öyle yani. Öğretmenlerden yüz güç olmuyorlar yani. Anladın mı?
Yine de ya ne bileyim ben.
Ne yine de?
Çocuğu ya eliyle iyileştirmesi daha iyi. İlkin bir şey bilmeleri lazım.
Elinden zaten iyileştiriyorlar zaten.
Oraya yerleştirirler, yemeğini yedirirler, ekmeğini yedirirler.
Şu tarafa geç oğlum.
Zaten iyileştiriyorlar. Nakil dedin mi kendileri söylüyormuş zaten sen. Nakil deyince götürüp kendileri okuluna iyileştiriyorlarmış. Buna kitap verdiler miydi okuldan? Ha onlar benim haberim yoktu. Yine de bir sorum dedim. Evet arkadaşlar mahallemize geldik. Şurası sağlık ocağımız arkadaşlar bu arada. Sağlık ocağımıza bakalım. Sağlık ocağımız orası. Burada bizim meşhur mahallemiz. Meşhur mahallemize geldik. Evet. Bugünümüzü de bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Çok şükür. İyi ki Mera kafan karışıp da başka evine gitmedin önceden. Hadi geç. Arkadaşlar. Yorucu bir günün arkasından eve geldik. Okullarımızı hallettik. Hümeyra'nın iş konusunu hallettik. Yarın Hümeyra işe, Gamber okula, Enes okula başlıyor. Çok şükür inşallah. Artık her şey rayına oturmaya başladı. Bir de bunları yarın geçirdiler mi, yarın atlattık mı? Artık bu saatten sonra gelir. Öyle işte arkadaşlar. Bizim acelemiz yok. Allah'ın büyük. Her şey yavaş yavaş. Abamın dediği gibi. Kurbağa varak varak işte.
Kurbanın dediği var.
Ya kurbanın dediği gibi varak varak. Yavaş yavaş. Her şey rayına oturacak inşallah. Hemen olacak diye bir şey yok. Bazı arkadaşlar yazmıştı hemen olmaz falan. Zaten biliyor hemen olmayacağını. Hemen her şey olamaz zaten.
Biraz zaman gerek. Bir sene olur bu. Bilemedin 2 sene olur. Belki bir 3 sene değil mi? Anca kendini toparlayabilirsin. Zaten çoğu da yazmış işte bizim geldiğimizde de eşyamız mişyamız yoktu. Şöyle oldu böyle oldu. Yani öyle olur zaten. Yavaş yavaş her şey alınır. Zamanla yerine gelir. İşte diyeceğimiz bu. Bugünlük videomuz böyle oldu. Güzel oldu. İyi geçti.
İyi oldu yani.
Yani iyi oldu. Bugün bu derdi de attık kafamızdan. Artık tam yavaş yavaş burgalar
Bir elbiseler mi alınacak bunlar?
formalar alınacak.
Evet.
Evet. Zaten 12 neydi? Bir siyah pantolon, bir de beyaz gömlek.
Beyaz tişört.
Gömlek tişört.
Evet, tişört.
Benimki neyi?
Seninki de kırmızı.
He.
Kırmızıyı seven ya.
Kırmızılım sana yandım diyor ya.
Çek elini.
<laughs>
Değil mi? Kırmızıları seviyorsun sen. Hadi. <laughs> İçinden de hiç gitmiyor arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Alışır ya birisi.
Allah'a emanet olun. İnşallah devamı gelir. Beğeni ve yorum yapanlardan Allah razı olsun. Yapmayanlardan da Allah razı olsun. Kötü yorum yazanlardan da Allah razı olsun. Yani şöyle yapanlardan da Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Kimseye biz kendimizi zorla beğendirecek bir halimiz de yok. Sevenler zaten yanımızda. Ha, çok şükür kimse kötü yorum yazan yok. Gerçekten böyle olması benim için acayip iyi. O kadar yorum okudum akşam. Yemin ederim bir tane olumsuz yorumunuzu görmedim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz bize destek veriyorsunuz. Gerçekten diyorum. Acayip mutlu oluyorum. Vallahi yanımızda olduğunuzu bilmemiz bize vallahi cesaret daha veriyor. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Çoluğumun çocuğumun yanında olduğunuz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun abilerim, ablalarım.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Böyle yapıyor. Çın çın gelin babamın kanalına.